Arkadaşlar merhabalar. Belmont Park tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım gene sizlere. Bugün pazar, hepinize de iyi pazarlar dilerim. Dün Belmont'a hem yetişemedim hem çalışma veremedim. O yüzden de kusura bakmayın. Hem de Belmont'u artık sevmiyorum. Sebebi tabloda başarı sağlayamıyoruz. Verdiğim atlar ne yazık ki iyi koşmuyorlar. Belmont favorilerde sıkıntılı koşuyor. O yüzden sevmediğim bir yer haline geldi. Gene de tabloyu görmek isteyen arkadaşlara hazırladım. Umarım faydasını görürsünüz. Birinci koşu Maiden dişi 2 nolu safkan kazancı kalite handikap puanı yaşıyla kazanmaya yakın safkan gördüm. 2, 5, 7 sırasıyla önereceğim safkanlar rakipleri 13, 8, 4 diğer atlar dediğim grup. İkinci koşu şartlı altılı başlangıcı. Bir de çim yarışları kuma dönüyor. Çıkan atlar olacak. Mutlak olacak. Çift kayıtlar var gene. Yani bu saatte aldığım için de erken alıyorum. Bunlar da yok tabii. TCK çıkartmıyor. Mecbur göstermek zorundayım sizlere. 4 burada büyük bir ihtimal çıkacak. Çıkmazsa yarışın şanslı atlarından 4. 7-2 yarışını kazanmış. Kaliteyi düşürmemiş. Kazanır da 1-10 sürpriz yapacak atlar. 8, 12, 5. Bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Ve diğer grup hani çok uzak değiller, yakınlar birbirlerine. 2, 9, 3 zor bir koşu ilk ayak. Üçüncü koşu şartlı 3 mücadele, şartlı mücadele 3 yukarı İngilizler. Burada 3 yukarı deyince üçlük var bir tane favori 4 nolu safkan. Kalite handikap puanı vermedi. Abilerine karşı koşacak, dezavantajlı koşar. Yanında at bulundurmaya çalışın derim. Formda atlar da yok. Durumları iyi değil. Ganyanlı bir atın gelme olasılığı en yüksek yarışlardan bir tanesi. 6'yı önereceğim. Grubun en kaliteli atı çıktı. 7 bir nevi bir önceki yarışında bir ikinciliği var. Yukarıda kazancı yüksek olan safkan var. Kötü koşular var sonrası. 2. Yani kararı size bırakıyorum. Görebildiğim bu. Dördüncü koşu şartlı mücadele. 8 nolu safkan ve 5 nolu safkan. 8 grubun en kaliteli atı. Grupta 5 yaşında 5. almış, yakın ara ise yarışta iyi yerde bitirir. Bu yarışta. Favorim 5 rakibi gözükmekte. 4 kazancı yüksek ara vermiş safkan. 10 yine ara son iki yarışı iyi olmayan ama kalite handikap puanı iyi veren safkan. Görebildiğim bunlar. Jose Ortiz 2 ata kayıtta. Hangisi kalırsa onu tercih edin. 4 ve 3'te biri çıkacaktır. Hangisi kalırsa onu tercih edin derim. Görebildiğim bunlar. 5. koşu opsiyonlu satış.
11, 13 nolu safkan büyük bir ihtimal yarıştan çıkacaktır. Çıkmazsa çok şanslı koşar durumda 13. 11 kalite handikap puanı ile grubun en kaliteli atı haline gelir. 13 çıkarsa değerlendirin derim 11 nolu safkanı. 1, 5 görebildiğim sürpriz yapacak safkanlar. Ve diğer atlar arkadaşlar 12, 2, 6, 8 bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Eğer 13 çıkarsa 11 tek olur mu? Yani kararı gene size bırakacağım. Denenebilir. 11 nolu safkan gördüğüm bu. 6. koşu şartlı dişi mücadele. 8 kazancı yüksek kaliteyi düşürmüş bir safkan. 4 burada kalite handikap puanı son yarışını kazanan safkan kazanabilir. Bakın 4 nolu safkan Ortiz gene. 3 nolu 2 nolu safkan 3 yaşında dezavantajını yaşasa da ablalarına karşı koşacak. Grupta kalite handikap puanı ile iyi yerde rakip olur. Bu iki safkana 7 sürpriz. 7. ve son koşu şartlı dişi mücadele 7 nolu safkan grubun en kaliteli atı. Son dördüncülüğü yakın ara dördüncülük ise bu safkanda tek olabilir. Kuponlarınıza son ayak teki olarak da öneririm. 4 son ikinciliği kalite handikap puanıyla yarışta olması iyi yerde bitirmesi gerekir. 7'nin rakibi olur. 2 kazancı yüksek son yarışını kazanan safkan bunların arasına girmeye çalışır. Belmont bugün bende böyleydi. Umarım faydasını görürsünüz arkadaşlar. Bazen çok sıkıntılı sonuçlar alıyorum. O yüzden başında söylediğim gibi videonun pek sevdiğim bir yer haline gelmedi. Olmuyor yani. Tekrar görüşene kadar da şansınız açık olsun. Hoşçakalın.